Her yıl düzenlenen Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü tarafından Düzce'deki özel gereksinimli çocuklara ve ailelerine yönelik Engelsiz Yaşam Pikniği renkli görüntülere sahne oldu. Gölyaka Kültür Park'ta düzenlenen piknikte misafirleri kapıda karşılayan Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü personeli okullardan gelen misafirlerine masalarına kadar eşlik etti. Engelsiz Yaşam Pikniği etkinliğine Düzce Belediye Başkan Yardımcılarının hepsi katılım gösterirken Düzce Belediye Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli sahneye çıkarak misafirlere hitap etti.
Ha ben sahnede gördüm. Bak gördüm.
Evet, inşallah e, bu günümüzü güzel bir anıyla tamamlayacağız. Bütün çocuklarımıza, bütün çocuklarımızın ailelerine, öğretmenlerimize, bu camiayı hizmeti olanlara hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah razı olsun.
Öğrenciler, öğretmenler ve veliler olmak üzere toplamda bin beş yüz kişiye düzenlenen piknikte Düzce Belediye Bandosu'nun çaldığı marşlarla coşan çocuklar daha sonra Seyfi Demir ve Ecem Çağır'ın şarkılarıyla gönüllerince dans ederek enerjilerini attılar. Çocukların horon ve danslarına veli ve öğretmenler de katıldı.
Daha oynayacak. Duydum kulum sesini, ben de çalarım onu. Bu bizim gençlerimiz oynar hemşin horonu. Kumun ateşi vurun, kazan dibi kaynasın. Kumun ateşi vurun, kazan dibi kaynasın. Çalsın tulum kemende, kızlar horon oynasın.
Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihim al birikimine, seni vermiş benim gibi birine.
Sen çekimci misin abi?
O ne kadar güzelsin, gel edelim sevdalım. O ne kadar güzelsin, gel edelim.
Kovadan aşağıda akar dereler akar, Kovadan aşağı akar dereler akar. Çubuk olacak horonda oynayanlar, hadi oynayacak horonda oynayanlar. Yüksel! Dile bize, neler dediler bize. O günün bu danasın, yaktın beni yanasın. Bilmeyin hallarımı, bilmeyin hallarımı,
Merhaba, e, ben Şule Çiftçi, çocuk gelişimciyim, özel eğitimde öğretmenlik yapıyorum.
Daha önce böyle bir pikniğe gelmiş miydiniz?
Yok, hayır gelmedim.
Nasıl buldunuz peki burayı?
Ee, çocuklarımız burada zaten çok mutlular, çok eğleniyorlar. Ee, o yüzden hani belediyenin yapmış olduğu bu etkinlik de gerçekten bence çok güzel bir, işte farkındalık uyandıran bir etkinlik oldu. O yüzden çok mutluyum ben kendi adıma. Çok güzel bir etkinlik.
Çok teşekkürler. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Ediz Akyıldız, Ediz Akyıldız.
Ediz, piknikten memnun musun?
Evet, memnunum.
Neler yapıyorsun burada?
Burada okul var, dükkan var, şef. Biliyor musun şefi? Orada çalışıyorum da. Şef.
Güzel. E, oynadın mı?
Oynadım.
Balonu da almışsın.
Evet.
Tamam. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Alp Atabey Alpmen. Düzce Özel Eğitim Meslek Okulu'nda okuyorum. onuncu sınıf öğrencisiyim. Ve bu piknikten de son derece memnun olduğumu söyleyebilirim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, adım Barış Kebenek. Barış Kebenek. Ben de şu an ayrıca memnunum. O yüzden ben şu an gel geldim piknikte şu an Barış'ı mutluyum yani.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Merhaba, ben Beste Oktav, Hacı Hidayet Türkseven Özel Eğitim Uygulama Okulu'nda özel eğitim öğretmeniyim. Çok güzel bir etkinlik oldu. Piknik düzenlendi Engelliler Haftası dolayısıyla hani güzel bir farkındalık kazandırılması açısından hem de farklı okulların bir araya gelmesi açısından, kaynaşması, çocukların sosyalleşmesi açısından güzel bir etkinlik olmuş. O yüzden teşekkür ediyoruz herkese.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Ali İbrahim Coşkun. Hacı Hidayet Türkseven Özel Eğitim Uygulama Okulu Özel Eğitim Öğretmeniyim.
Ee, şu anda bir piknikteyiz. Siz de çocuklarınızla birlikte buraya geldiniz. Piknik nasıl gidiyor? Bunun çocuklara olan faydası nedir?
Ee, biliyorsunuz bu hafta Türkiye genelinde illerde kutlanıyor. Engelliler Haftası olarak geçiyor. Biz de il olarak böyle bir organizasyon içerisindeyiz ve bu organizasyon için çok mutluyuz.
Merhaba Oğuzhan. Seni tanıyabilir miyiz?
Oğuzhan Bolluk.
Kaç yaşındasın?
yirmi yedi.
Piknikten memnun musun?
Mutlusun.
Evet.
Ama burada arkadaşlar edindin mi?
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Benim benim adım Umut.
Umut, soyadın ne?
Öztürk.
Umut, burada da memnun musun piknikten?
Memnunum.
Neler söylemek istersin?
E, bir, biri de de Allah razı olsun, bizi eğlendirdiler. Çok Allah razı olsun.
Neler yaptın burada?
Burada eğlendim, suratımı boyattım. İşte, işte geziyorum.
Ya oynadın mı?
Anladım.
Tamam, teşekkür ederiz.
Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Cilt Hastalıkları Uzmanı Doktor Eda Haşal, son zamanlarda havaların ısınmasıyla birlikte hastaların kaşıntı, kızarıklık ve döküntü şikayetlerinin arttığını söyledi.
Baharın yeni yeni güneş kendini gösterirken bize güneş alerjisiyle ilgili şikayetlerde e, artışlar var. Buna gelen hasta başvurularında artış var. E, şimdi birden e, havaların serin olduğu dönemden ultraviyolenin arttığı yoğun güneşli günlere geçerken bizim polimorf ışık erüpsiyonu dediğimiz kollarda, e, boyunda e, veya bacaklarda güneşe birden maruz kalan, sonradan açtığımız uzun kıyafetlerden kısa kollara geçerken maruziyetin e, arttığı kişilerde gördüğümüz kaşıntılı, e, kızarık kabarıklıklarla oluşan döküntü tarzıyla başvuran hastalarımız oluyor. Bu genelde e, Nis- Şubat, Mart, Nisan ayları gibi başlayıp yaz aylarında da devam edebilen bir döküntü tarzı. E, aslında uzun süre güneşten e, uzak kalan cildimizin güneş ışığıyla olan tepkisi, tepkimesinden kaynaklanıyor. Tabii kişinin buna yatkınlığı da oluyor. Güneşe hassa, güneş ışınlarının ultraviyolenin tetiklemesiyle oluşan geç tip bir alerjik reaksiyon türü. Ee, biz bunlarda ne yapıyoruz peki? Tanı koymak daha kolay. Hasta bize öyküsüyle geliyor ama tedavi kısmı birazcık daha zorlayıcı olabiliyor. Hastalara mutlaka tabii e, şikayetlerin başladığı dönemde güneşten korunmayı öneriyoruz. Ee, daha çok mineral etkili güneş koruyucuları el, yüz, bacak gibi açık kalan bölgelere kullanmalarını istiyoruz. Bir ikincisi de e, bu dönemde eğer şiddetli ataklar yaşıyorsa kortizonlu kremler ya da kortizonlu hap tedavileri verebiliyoruz. Veya kişilerin kendilerine de önerdiğimiz böyle kış aylarının sonunda ufak ufak hafif güneş maruziyetleri birkaç dakikayla başlayıp gün, gün be gün artırarak güneş maruziyetleri de bu yaz aylarında olan yoğun atakları önlemek için önerdiklerimizden biri. Bu bir e, güneş alerjisi tipi. Güneşle tetiklenen kurdeşen vakalarında da artışlar oluyor. Bu illa yaz mevsiminde olacak ya da güneşin çok yoğun olduğu dönemde olacak değil. Kişinin eşiyle alakalı, duyarlılık eşiğiyle bazen kış aylarında da gelebiliyor. Yani daha havaların e, Serin olduğu dönemde de olmayacak diye bir şey yok ama bunda olan şey güneşle temastan birkaç dakika olan, sonra olan böyle kabarıklıklar, sanki bir ısırgan otu değmiş gibi ya da bakla bakla kabarmış gibi yüzde, güneş gören kollarda olan kabarıklıklarla geliyor. Bu hastalarda da yine güneş koruyucuları e, ve cildi güneşten korumaya yönelik daha kalın örülmüş kıyafetleri, şapkaları, gözlüğü önerdiğimiz gibi e, yanında tedavi etmek amacıyla alerji haplarından, antihistaminik dediğimiz haplardan, gerekirse kortizonlu haplardan faydalanıyoruz. Bir farklı güneşle tetiklenen durumumuzda bizim e, fotokontakt dermatitler dediğimiz durum. Bazen bizim kullandığımız daha önceki dönemlerde özellikle P A B A içeren güneş koruyucuları, şu an pek çok güneş koruyucu da yok aslında, denetleniyor. Hani P A B A içermez güneş koruyucuların çoğu. Ee, sürdüğünüzde açık kalan e, güne, kremi, herhangi bir kozmetik ürünü, bir dezenfektanı, bir kremi sürdünüz, dışarı çıktınız, güneş teması oldu. Ondan sonra o bölgelerde egzamalar gelişebiliyor, tam sürülen bölgelerde. Bu mevsimlerde bu tarz durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Bazen parfüm, kokulu şeyler e, kullandığımızda o bölgelerde lekelenme, önce kızarıklık, yara ve sonrasında lekelenmeyle gerileyen durumlar oluyor genelde bunlar. Veya bazen e, bazı antibiyotikler kullandığımızda veya bazı nöbet ilaçlarında veya akne için verdiğimiz bazı tedavilerde de buna birazcık daha ışık duyarlılığını arttıran, hani güneş temasında ciltte reaksiyon yapan ilaçlar da olabiliyor. Bunlar da güneşin çok yoğun olduğu dönemde bize başvuru sebeplerinde. Yine vitiligo hastalarının da bu be- beyaz alanları güneşte yanma açısından korunmaları gerektiğini bilmeleri gerekiyor yaz aylarında. O hassasiyete dikkat etmek gerekiyor. Bize en çok bu şikayetlerle geliyor hastalar. Yani. Evet, aslında genel olarak önerdiğimiz şey bizim yaz aylarında e, mümkün mertebe dışarıda olan işleri e, on, ondan önce dörtten sonra yapabilmek.
Oluşturabiliyor insanları.
Hani dış aktivitelerimizi birazcık daha kısıtlayabilmek tabii mümkünse. Ha, yapamadığımız dönemde de korunmaya yönelik önem, önlemleri maksimumda tutmak önemli. E, hatta e, Türkiye'de henüz daha yerleşmiş bir şey değil ama kıyafetlerin bile güneş koruma özelliklerini belirten faktörler var. U P F dediğimiz bir e, birim var. Bu bile kıyafetin güneşten koruma özelliğini gösteriyor. Hani yurt dışında bunlar daha popüler ama zamanla bizde de yerleşecektir diye düşünüyorum.
Anadolu Otoyolu Hendek ile Gümüşova gişeleri arası üst yapı yenileme çalışmaları sebebiyle saat yirmi iki ile altı saatler arasında ulaşıma kapalı olacak.
Konuya ilişkin Sakarya Valiliğinden yapılan açıklamada, Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü'nce Hendek Gümüşova gişeleri arasında üst yapı yenileme çalışmaları yapılacağı belirtildi. İstanbul istikametinde çalışmalara başlanacağı belirtilen açıklamada, trafik diğer platformdan gidiş geliş olarak sağlanacaktır. İstanbul istikametinde çalışmalar tamamlanınca Ankara yönü kesimler halinde trafiğe kapatılacak olup İstanbul istikametinden gidiş geliş olarak sağlanacaktır. Çalışmalar on bir Mayıs Çarşamba günü saat yirmi ikide başlayacak olup her akşam yirmi iki ile sıfır altı saatler arasında çalışma yapılacaktır. Sürücülerin yol üzerindeki trafik işaret ve işaretçilerine titizlikle uymaları önemli rica olunur denildi. Konut kredi faizlerinin sıfır nokta doksan dokuz olarak açıklanmasının ardından sektörün hareketlenmesi beklenirken fırsatçılar bir saat içinde fiyatları adeta iki katına çıkarttı. Yapılan zamlar bazı müteahhitler tarafından fırsatçılık olarak görüldü. Kredi faizlerinin düşmesini fırsat bilen satıcılar daire fiyatlarına yaklaşık iki kat zam yaptı. Yapılan zam hem alıcıları hem de satışlarda komisyon olarak geçimini sürdüren emlakçıları etkiledi. Bolu'da uzun yıllardır müteahhitlik yapan Orhan Saçan, devletin gereken her şeyi yaptığını ancak satıcıların art niyetli olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Şimdi art niyet var tabii ki. Art niyet yok desek yalan olur. Şimdi dün itibariyle e, piyasada bir canlılık hissettik. Gelen müşterilerimiz oldu. Kendimiz de yapıyoruz. Tabii büyük çaplı yapmıyoruz. Bazı müteahhitler çok büyük yapıyor. beş altı yerde projeleri var. Devam eden projeleri de var. Ama millet fırsatçılık yapıyor. Şimdi bu fırsatçılığa e, mail vermemek lazım. Yani insanları da düşünmek lazım. Şimdi devlet bunu yaptı mı? Yaptı. Uğraştı mı? Uğraştı. Kendi insanını rahatlatmak için, müteahhitlerini rahatlatmak için, piyasanın e, biraz hareketlenmesi için rahatlattı. E, işte demirler zam oldu, beton zam oldu, şu bu oldu. Ama beş yüz milyarlık daire bugün bir milyon, dünden bugüne bir milyon iki yüz oldu. Abi şimdi durup dururken niye iki yüz milyar üstüne geldi? E ben o konuda şaşkınım. Neden? E burada art niyet var. bir milyona sat abi, bir milyon iki yüze verme. Millet de daire alsın. E sen de daireni sat. Bunu satınca da başka projeye de başla. O zaman bu ne demek olur biliyor musun? Her yer rahat olur. Tüm piyasa rahat olur. E, sen art niyet düşünürsen halk da bunu görür. Devlet de zaten bunu hep görüyor. Onun için önüne engel koyar. Eğer fiyat artışları devam ederse çıkmaza girer. Ya biz bunu kendi kendimize yapıyoruz zaten. Devlet bize bir şey yapmıyor. Devlet yani zaten yapacağını yaptı. E, konut kredisini açtı. E, inşaatı yarım kalan insanların işte yüzde ellisi bitmiş inşaatların geri kalasının, e, kalanını tamamlayamadığı zaman projesini devlet şu anda ona da destek veriyor. Çok e, cüzi bir e, faizle veriyor yani. E, bu da büyük bir şey abi. Bu veli nimet yani. E sen şimdi bunları görmemezlikten gelirsen Bunları faydalanamazsan, ona rağmen sen eğer daire fiyatlarını bugün bir milyonluk daire bir milyon üç yüz oluyorsa o zaman ben ne diyeyim ki abi, buradan devletin yapacağı bir şey kalmamış demektir. Tamamen bunları bizim halk yapıyor. Yani bizim müteahhitlerimiz yapıyor. Biz yapıyoruz yani. Açık konuşmak lazım. Yani iki iki dört abi. Bunu diyecekleri bu kadar yani.
Bu hafta Cumhurbaşkanı e, bir kredi faiz oranı açıkladı, sıfır nokta doksan dokuz. Bunu açıkladıktan sonra e, bazı daire sahipleri bunu fırsat bilip, yani talebin daha çok olacağına sanırım inandılar. E, bu şekilde olunca daire fiyatlarına e, iki katı zam yaptılar. Bu da e, alıcıyı da, yani alıcı e, gayrimenkul alıcısını ve bizi emlakçıları çok etkiledi. E, satıcının, alıcı ve satıcıdan yüzde iki olan komisyonumuz e, doğal olarak arttığı için, bu da alıcıyı da satıcıyı da yorduğu için biz emlakçıları bayağı bir etkiledi. E, yani buna bir, bir, bir yasal bir şey olması gerekiyor. Hani bu izlenmesi gerekiyor.
Düzcelilerin en temel ihtiyacı olan suyun her zaman temin edilmesi için gece gündüz çalışan Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü, suyun daha basınçlı gelmesi için Beyköy regülatöründe temizleme çalışması başlattı. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılının yoğun yağış ile geçmesinin ardından birçok kez regülatörlerde temizlik çalışması yapan ekipler, yaz aylarında su sıkıntısı yaşanmaması için bakım ve temizlik çalışması ile Düzcelileri mağdur etmeyecek. Düzce'nin suyunun elde edildiği kaynakta başlatılan bakım çalışmasında kanalların açık tutulması için mazgallar temizlenirken regülatör önünde biriken kum ve çakıl birikintileri de iş makineleri vasıtasıyla kaldırıldı. Dere içerisinde oluşturulan göletin içinin temizlenmesinin ardından itfaiye yardımı ile suyun birikintilerinden arındırıldığı kanal temizlendi. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekipleri yaz aylarında Düzcelilerin su sorunu yaşamaması için kum ve çakıl birikintilerinin alınarak suyun daha basınçlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Düzce Belediyesi kent genelinde bin yüz ahır, iki bin yirmi yedi foseptik kuyusunda ve her daim su bulunan iki yüz altmış havza ile dönemsel sulak alanların ilaçlamasına başlarken yapılan çalışmalar vatandaşlar tarafından da takdir topladı. Darıcı Mahallesi'nde ilaçlama çalışmasının yapılmasından dolayı memnuniyetini ifade eden mahalle sakini Kamil Özkan şöyle konuştu.
Ya, sivrisinek olmuyor, haşerat olmuyor, börtü böcek işte olmuyor. Memnunum yani, milletin de memnun olması lazım. Çünkü neticede burası bir şekilde ilaçlanacak. Ama öyle ama böyle, ya kendin geleceksin ilaçlayacaksın, ya hizmetini belediye veriyorsa belediye gelip yapacak ki belediye de yerine getiriyor görevini.
Düzce Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri de vatandaşların larva ve sinek oluşumlarının en aza indirgemesi ilaçlama çalışmalarının devam edeceğini belirterek bidon, varil ve saksı altlarının kuru tutulması ile larva oluşumunun engellenebileceğine dikkat çektiler.
Alınan bilgiye göre İncirli Mahallesi, Stat Caddesi üzerinde ikamet eden Karaspor Kulübü eski başkanı Burhan Erdoğan'dan bir süredir haber alamayan arkadaşları durumu polis ekiplerine bildirdi. Çilingir eşliğinde girilen evde Erdoğan'ın yerde hareketsiz yattığını gören polis ekipleri durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerinde yapılan ilk kontrollerde Erdoğan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Konuya ilişkin inceleme başlatılırken hayatını kaybeden Erdoğan'ın tansiyon hastası olduğu ve tedavi gördüğü öğrenildi. Kaza saat sıfır dokuz sıralarında Kasaplar Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre M E idaresindeki otuz dört E E A üç yüz elli dört plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki su kanalına uçtu. Kazada araç sürücüsü ve yolcu olarak bulunan Ö K yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar itfaiye ve sağlık ekiplerinin yardımıyla otomobilden çıkarıldı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan iki yaralı hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Düzce Belediyesi D yüz Karayolu ve yan yoldaki refüjlerde ekimi yapılan bitki ve çiçeklerin bakımlarını düzenli olarak gerçekleştiriyor. iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında kent genelinde on altı bin yedi yüz kırk dört çalı ve üç bin elli adet gül dikimi yapıldı. Park ve Bahçeler Müdürlüğü şehrin tam ortasından geçen D yüz Karayolu'nun daha güzel ve rengarenk görünmesi için dikimi yapılan çiçek ve bitkilerin bakımlarına da özen gösteriyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri gül, alev çalısı, taflan, leylandi, lavanta, biberiye ve yayılıcı ardıç gibi rengarenk ve estetik görünüme sahip çiçeklerin topraklarını havalandırarak yeniden canlanmasını sağlıyor.
Düzce İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerince yaya önceliği trafik denetimi gerçekleştirildi. Sürücülerin trafikte yayalara öncelik vermesini ve bunun alışkanlık haline getirilmesi amacıyla yapılan denetimler Aydınpınar Köy Yolu, Turaplar Kavşağı ile Çilimli ilçesi Topçular Mahallesi'nde geçen ilçe bağlantı yolunda gerçekleştirildi. Denetimler sırasında ekipler özellikle okul geçitlerindeki yatay ve dikey işaretlemelerin kontrolünü de gerçekleştirdi. Standartlara uymayan yatay ve dikey işaretlemelerin uygun hale getirilmesi için sorumlu kurum ve kuruluşlara bilgi verildi. Yaya önceliği trafik denetimlerinde seksen beş araç kontrol edilirken beş araç sürücüsüne dört bin dokuz yüz on dört T L ceza işlem uygulandı. Ayrıca bir araç ile bir araç sürücüsü de trafikten men edildi. Düzce Belediyesi Spor Şehri Düzce sloganı ile sporun her branşını desteklemeye devam ediyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Oryantiring Federasyonu, Düzce Valiliği ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen U on dört Türkiye Oryantiring Şampiyonası'nın üçüncü kademe yarışları Düzce Belediyesi'nin de destekleriyle on beş Mayıs iki bin yirmi iki Pazar günü düzenlenecek. Ülke genelinden yedi yüz sporcu ve antrenörün katılacağı ve iki etaptan oluşacak olan üçüncü kademe yarışlarının ilk etabı saat sıfır dokuz otuzda Prusias Antik Kenti'nde gerçekleşecek. Saat on beşte başlayacak olan ikinci etap ise şehir merkezi Anıt Park Meydanı'nda oluşturulacak olan alanda yapılacak.